Medyaskop TV ekranlarına hoş geldiniz. Ee, bir artık üçüncü programımız olan ve Wimbledon'dan son noktaya koyacağımız e, Wimbledon 2021 özel veya yani Wimbledon 2021'in ardından e, programımıza hoş geldiniz. E, her zaman gibi konum Niko Yeni Bayrak. Merhaba Niko, nasılsın? Merhaba, teşekkürler, hoş bulduk. İyi haftalar dileyelim herkese. Hakikaten spor dolu acayip bir hafta sonu geride bıraktık. Cumartesi günü <laughs> Copa Amerika ile başlayan sabaha karşı NBA finallerinin 3. maçıyla biten e, keyifli bir haftaydı spor için. E, umarım herkes de izlerken keyif almıştır bizim için gerçekten keyifliydi. Yani dediğin gibi Tour de France vardı, 40 Kırkpınar vardı. Ya bir dolu böyle özel keyifli aktivite vardı yani tam böyle sıcaklarda evde otururken hani gündüz vaktini en iyi şekilde değerlendirecek organizasyonlar da. Ya hazır bir 20 demişken bir kısa bir görüşünü de alayım onunla ilgili merak ediyorum. E, bekliyor muydun İtalya'nın şampiyonluğunu? Yani evet sonuçta 27 başlık bir seriyle buraya geldi yeni bir jenerasyon geçişi yaptılar Mancini ile birlikte. E, belki bir dünya akmasını çöpe attılar bu jenerasyon geçişi için ama 6 yaş takımları gümbür gümbür geliyordu ki İngiltere'de hatırlarsın Southgate'li 6 yaş takımları da yine buna benzer evet. bir performans sergilemişti. E, tabii bizim karşımızdaki sergiledikleri o performans e, genel olarak Türkiye'de de herkesin favorisi olmalarına yol açtı. Ya, benim 2-3 adayımdan biriydi. E, sevindim açıkçası. Hakikaten bir kulüp takımı performansı gördük neredeyse ki milli takımlarda yani doğal olarak artık sıkışan fikstürde bir biraz daha oyun kalitesinin düştüğünde gözlemliyoruz açıkçası. Dünya Kupalarında, Avrupa Şampiyonlarında. Bundan da daha doğal bir şey yok. Eskiden çok daha lokal bazı takımlarda yığılırdı milli takım oyuncuları. Artık çok daha farklı dağınık takımlarda görüyoruz. Yani resmen bir, bir sihir yaratmasını bekliyoruz teknik adamlardan evet. yani eski İspanya hatırlarsak Barcelona Real Madrid temelli 2008-2010 damga vuran o takım 2014 Almanya'sı yine Bayern Münih temelli bir takımdı Fransa biraz onu kırdı yani biraz daha zor oluyor İtalya yine bunu en yakın takımdı Bence hak ettikleri dün maç üzerinde fizik olarak belki İngiltere biraz daha üstündü biraz şapkadan tavşan çıkarmak duran top golü olmasa belki de kaybedeceklerdi hakikaten İngilizler İşin fizik kısmında üstün geldiler çok iyi kapattılar ortaya çok fazla hareket alanı sağlamadılar İtalya'ya ama onların da duran topta özel bir takım olduğunu unutmamak gerekiyor hakikaten de oradan şapkadan bir tavşan çıkardılar ve penaltılarla da İngiltere'nin böyle büyük turnuvadan artık elenmesine kimse şaşırmıyor herhalde dünyada Southgate'de biraz damgasını vurdu. Evet, evet. Her çeyrek yani, asırda bir gerçekleşen hükümetiz yani olmaya başladı. Yani tabii ki teknik adam, ben bu tarz yani teknik adamlara akıl verecek kimsenin ya, Twitter'da futbolu en iyi anlayan insanın bile yetkinlikli olduğunu düşünmüyorum ama Rashford, Sancho, yani penaltı tercihleri çok ilginç da, hakikaten. Ne düşündü, ne tasarladı. Oyuna yeni girmiş, tam ısınamamış oyuncuları penaltı atması ne kadar sağlıklıydı. Son penaltıyı 19 yaşında bir oyuncunun kullanması ne iş dururken ne kadar sağlıklıydı. Çokça tartışılacak gibi. E, Donnarumma da şaşırtmadı. %35 gibi penaltı kurtarma oranı ile oynuyordu zaten. E, hakikaten de neden bu oranlara sahip olduğunu gösterdi. E, keyifli oldu açıkçası. E, İtalya'nın kazanması beni sevindirdi. Genel olarak da futbol kalitesi olarak değişik, güzel. Farklı şey. Böyle 4-2-3-1 çılgın şeyi vardı bir ara. ya Herkes o, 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 ya. Ya. o, o, ben, ben zaten Türkçe'yi... 4-3'ler, 3-5-2'ler. Ya yani İngiltere, İtalya evet. bile turnuva boyunca farklı varyasyonlar formasyonlarla gördük. O açıdan da Dünya Futbolu'nun nereye gittiğine dair bize güzel bir projeksiyon sundu. Ee, keyifli bir turnuvaydı. Umarız 16 takıma geri döner. Yani Euro'nun kalitesini biraz sağlayan şeylerden biri bu. Evet. Özellikle 24 takımın ilk turnuva çok kötüydü. Hakikaten çok az gol olmuştu ki ortalamalarda falan belliydi. Bu onun biraz daha şeyini atmış gözüktük bu turnuvada. Ee, ama yani bu, bu kalitenin 16 takımla bence yine sınırlandırılması gerekiyor. Bir yandan da tabii bu korkunç ev sahipliği sistemi. Yani çok büyük adaletsizlikler vardı. İşte 10 bin kilometreden fazla yol yapan takımlar, bin kilometre bile yol yapmayan takımlar. İngiltere'nin sadece bir kere İngiltere dışına çıkması vesaire. Zaten Cefer'in de dün bir açıklama yaptı. Yani bu biraz bizim <laughs> kucağımızda patladı bu bomba. Ben böyle bir şey desteklemiyorum. Adil bir şey değil dedi. Öyle bir aidiyet hissedemedik açıkçası. Ama genel olarak keyifli bir turnuva olduğunu ve yakışan bir finalle de bittiğini söylemek lazım. E, teşekkür ederim. O zaman e, konumuza dönelim. E, 134. Wimbledon'u pazar günü oynanan final maçlarıyla birlikte sona erdirdik. E, tek de erkekler, tek erkeklerde, de Djokovic e, rakibi olan İtalyan Berrettini'yi 3-1'le geçerek şampiyonluğa ulaştı. Kadınlarda Eşli Parti e, rakibine ki onu zaten hep söylüyordun sen de inlerde finalde büyük ihtimal böyle olacaktı. Pliskova'ya 2-1'le geçerek e, o da ta ilk defa yani Wimbledon'daki ilk şampiyonuna ulaştı. Ya benim merak ettiğim ki ilk zaten başta da e, sormak istediğim organizasyon nasıl buldun yani bir yıllık aradan sonra e, organizasyonda eksiklikler var mıydı hiç gözlerini çarpan veya maçlardaki rekabet seviyesi de keza çok önemli bir konu onu nasıl bulduğunu açıkçası merak ediyorum. Yani İngilizler bu işi çok çok iyi kotarıyor, beceriyor hakikaten. Avustralyaçık büyük bir e, hengame de başlamıştı Avustralya'nın e, sıkı Covid politikaları sebebiyle zaten gördük otel odalarına hapsolmuş oyuncular vesaire. İngiltere'de yüksek aşılama oranlarının e, zaten yansımalarını hem Euro turnuvası boyunca gördük, hem bu turnuva boyunca gördük. 2020 Avustralya Avustralyaçık'tan sonra da tam kapasiteyle oynanan ilk tenis finalleri oldu bunlar. E, demek ki sadece buna bakarak bile iyi bir sınav verdiklerini söyleyebiliriz açıkçası. Yani zaten geçen hafta da konuşmuştuk. Wimbledon sürprizler açık bir turnuva oluyor. İşte Tim kort biraz daha böyle hemen bir Kapan götürüyor. Bir servis kırıyorsun. iyi servis performansla arkana bakmadan gidebiliyorsun. Ama çok fazla sürpriz de yaşamadık. Yani senle hafta ya geçen hafta konuştum programda. Son 16'ya kalan 32 raketin yanılmıyorsam 28 tanesi zaten seri başı raketlerdi. Evet. Ee, belki Serena'nın sakatlığı dram oldu. Belki Federer'in biraz turnuva içinde ritim bulduktan sonra Hurkaç sayınılıp en azından yarı final görmesini bekleyebilirdik. Orada hiç alışık olmadığımız şekilde ta kariyerinde ilk defa Wimbledon'da 3 setli bir maç kaybetti. Kariyerinde ilk defa Wimbledon'da 6-0'lık bir set mağlubiyeti aldı. En son 2008'de Nadal'a karşı Toprak Kort'ta 6-0'la bir set kaybetmişti. Yani Federer'de olsanız, 40 yaşında da olsanız yine de biraz beklenmeyen bir tavırdı. Ama ikinci set Tyver e o arka arka yatağlar biraz mental olarak onun çökmesine sebebiyet verdi. Genel anlamda keyifli bir turnuva izledik. Hakikaten pandeminin izlerini tamamen silinmiş atmosferiyle, dolu tribünlerle finalde. Klasik düşesiyle kontuyla, bekiğiyle, bize eskiyle, da <laughs> pandemi, pandemi öncesi bir atmosferini yaşatmayı tamamen onun etkileri sanki böyle dünyada hakikaten 2020 Ocak öncesine dönmüş gibi bir hava vardı. O açıdan da keyifli bir turnuva olduğunu söylemek lazım. Finallerde yine herkez öyleydi. Özellikle kadınlar finali benim için biraz sürpriz oldu. Yani işte Barty... Buraya finale gelmesi kazanması zaten daha önceki yayınlarımızda söylemiştik ama Pliskova hakikaten mental olarak biraz sıkıntıları olan bir oyuncuydu. Tek yönlü oyuna sahip bir oyuncu. Yani iyi servis, iyi kuvvetli forehand ama fiziğinin etkisiyle çok fazla kortta hareketli değil ki. şimdi daha da hareket kabiliyetimiz sınırlanabiliyor bazen. Ama Saşabacı'nın etkisi biraz herhalde ki Roma'da Şviyontek'e karşı 6-0 6-0 kaybettiği bir WTA finali vardı. Oradan sonra toparlanıp tekrar bu seviyeye gelmesi ki Barty maça ilk 14 puanı aldı bu kadınlar açık tarihte bir rekor yeniliyor sam inanılmaz hızlı bir başlangıç yaptı oradan toparlanıp o sete ortak oldu ikinci sette maç puanları şampiyonluk puanları karşıladı buradan yine bir şekilde ayakta kalmayı başardı. Onun da en azından Sasha Bajin biraz süper koçudur. Kadınlar tenisini. Victoria Zarenka sonra Naomi Osaka ile yaşadığı başarılarla adından söz ettirdi. Oyuncuların hitting partleri olarak başlayıp öyle süper koçluğa giden bir kariyeri var. E, Elini dokunduğu her oyuncuya da önemli seviyeler atlatmasıyla bilinir. Pliskova'da da o etkileri sanki yavaş yavaş gözlemliyor gibiydik. Ama e, yeni bir Wimbledon şampiyonumuz var. Eşli Barty 2011'de burayı Junior'larda kazanmıştı. Belki de ilk kazandığı ilk Grand Slam'in Wimbledon olması bekleniyordu. O Roland Garros'u kazanarak biraz bir sürpriz yapmıştı ama çok özel bir karakter gerçekten. Yani 18 yaşında tükenmiş sendromu sebebiyle tenise bırakıp krikete döndüğünü, 20 yaşında tekrar tenise döndüğünü hatırlatalım. Profesyonel seviye, bu arada çok iyi bir kriket ve çok iyi bir golf oyuncusu olduğunu da söyleyelim. İnanılmaz bir el göz koordinasyonu var. Ve hakikaten çok e, sempatik, neşeli bir yandan da mental olarak ayakta kaldı. Yani ikinci sette 3-1 öndeydi dün. 6-5'te maç için servis attı. O noktada o tiebreak ile seti kaybettikten sonra, üçüncü sette sanki yine hiçbir şey olmamış gibi maça hızlı bir giriş yapması. Onda o şampiyonluk kumaşı olduğunu da gösteriyor. Ee, i̇lk Grand Slam kazanılır. Kadınlarda özellikle son dönemde çok fazla çeşitlilik var Grand Slam konusunda. Ama artık ikinci Grand Slam'i kazanınca farklı bir kulübe üye oluyorsunuz. Hakikaten HDBarty'de işte ikinci Grand Slam'ini kazanarak, dünya bir numarasını e, olarak bunu yaparak da. E, çünkü enteresan bir süreç geçirdi. Pandemi boyunca hiç Avustralya dışına çıkmamıştı bir sene boyunca. Çok uzun süre teniste oynamamıştı. Ve bu sezon başında, e, sene sonunda dönmek üzere Avustralya'dan ayrıldı. Bir tura çıktı. Onun psikolojik etkileri nasıl olacağı merak ediliyordu. Ee, çok özel bir hikaye, çok özel bir karakter. Dün e, maç sonu diğer rakiplerini kutlamalara vesaire bakarsanız zaten ne kadar sevilen bir oyuncu olduğunu görürsünüz. Ve kaldı ki hakikaten çok e, nasıl derler variyeteli bir oyuncu. Çok fazla silahı var. Yani şimdi Pliskova gibi bir oyuncu e, ace'leriyle biliyoruz. Tek silahı belki de ondan daha fazla ace attı dün. Yani bir cumartesi günü. E, Pliskova yine winner, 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 yüksek sayıda winner üreten bir oyuncu. Ondan daha fazla winner vurdu. Zaten o kadar kaliteli bir slice'ı var ki Fischbauer gibi uzun bir oyuncu ekstra çok zorladı. Yani top yere temas ettikten sonra ayak bile izanıza kadar anca yükselebiliyor. Çok önemli bir silah. File önüne gelebiliyor. Çok iyi servis atıyor. Çok kuvvetli forantleri var o fiziğine rağmen. Hakikaten çok komple bir oyuncu ve çok yakıştı. 11 10 yıl önce burada Junior şampiyonluğu kazanmıştı. Belki Sekte'ye uğramasa daha erken gelecek bir şampiyonluk ama e, kazanmış oldu. Çok da e, yanıltmadı aslında otoriteri. Burada diğer isimlerden biraz ayrılan bir oyuncuydu Barty. Çime uygun oyunu. Formda geliş ama Roland Garros'taki sakatlığı biraz şüphe uyandırıyordu. Oradan da çok iyi toparlandığını gördük. Hakikaten çok fazla da zorlanmadan turnuva boyunca evet, zor maçlar oynadı. Ama bence dördüncü 5. vitese bile takmasına gerek kalmayacak şeyler gördük ki. Özellikle setin ilk 4 oyununda hakikaten fırtına gibi girdi maça. Ben uzun süredir böyle bir dominasyon görmemiştim çok çok keyifli bir finalde. 3 setlik final. Çok uzun süreden sonra ilk defa 3 sete giden final oldu. Kadınlarda biraz e, bu sıkıntıydı. 2020, 2012'den beri 3 set, yük sete giden ilk final. Wimbledon'da da 2006'dan beri ikinci kez oluyor. E, o açıdan da önemliydi açıkçası. Keyifliydi. E, bu sene zaten çok iyi bir karnesi var. 35 galibiyet, 6 yenilgiyle oynuyor. 5 finalde 4 şampiyonluk mental olarak ne kadar winner karakterli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. İlk ona karşı 10 galibiyet, bir mağlubiyeti var. İlk 20'ye karşı 13 galibiyet bir mağlubiyeti var. 3 sete giden maçlarda da 13 galibiyet 2 mağlubiyeti var. Hakikaten tam bir şampiyon istatistikleri bunlar. Ve sezonun geri kalanında da yine gözler onun üzerinde olacak. Olimpiyat üstüne ne Osaka nasıl dönecek sert zeminde bir e, üst şeydir. çok güçlü bir oyuncudur. Ben onların böyle ikisini çok formda fit hallerinde Olimpiyat üstü Amerika açıkta belki karşılaşmalarını ve bize bir tenis siyafeti sunmalarını da bekliyorum açıkçası. E, Time'daki Osaka kapağını gördün mü? Denk geldin mi hiç ona? Gördüm. Evet hatta bir belgesel de Çok... yanılmıyorsam yayınlanacak. Evet. Osaka ile ilgili. Ee, tabii o da yani ilginç bir şekilde mental sıkıntılarını problem göstererek bir süre tenise ara verdi. Bir süredir bununla boğuştuğunu söyledi. Zaten hani Kortici, Haltavrara, Hitler'i maç sonu basın toplantılarındaki çekingenliği vesaire biraz anlayabiliyordunuz. Çok ona göre bir dünya değil. Birden dört Grand Slam kazanarak bir süper yıldız seviyesine ulaştı ama bunları da idare edebilmek hakikaten farklı bir beceri gerektiriyor. Bunlar da süper yıldızlığa giden adımlardan biri bunu açık yüreklilikle dile getirmesi bunun da sadece fiziksel sakatlıkların yanında mental sıkıntıların da bir sporcunun kariyerini nasıl etkileyeceği açısından bir farkındalık yaratması önemli Diliyoruz o da bir an önce kendi iyileşme sürecini tamamlar ve kortlara geri döner. Hakikaten kadınlar tenisinin böyle işte erkeklerde de konuşacağız yani evet farklı şampiyonlar Ya hatta ama öyle, aslında böyle sağlam yavaş yavaş bir head, head geçermiş. Yani kadınlar tenisinin böyle bir sıkı sert rekabete ihtiyacı var. Yani birkaç Grand Slam evet. var karkaya, Barty finali görsek vesaire biraz daha algıyı yükseltecek bir durum söz konusu olabilir. Şu an e, buna bence çok yakınız. Barty bir zihinsel bariyeri daha açtı. Daha erken kazanması gereken, genelde favori geldi bir turnuvayı sonunda kazanmayı başardı. Osaka'nın da ben kendi ülkesindeki olimpiyatlarla birlikte daha güçlü döneceğini düşünüyorum ve Olimpiyat ve Amerika Açık üzerine belki bu ikiliyi finalde gördüğümüz senaryolara da hazırlıklı olmalıyız bence. E, ya Barty ve Osaka arasında bu tarz bir rekabetin de evet, tenisle gerçekten ihtiyacı var ki zaten şimdi erkekler de geçtiğimiz zaman e, yani her ne kadar Djokovic'in 6. şampiyonluğu olarak anons geç etmem gerekirse de 20. Grand Slam eşitlemesi var. Ya ben ilk olarak şeyi sormak istiyorum sana. Eee Djokovic'e Davina Dalin Birbirleriyle eşitlendiler Jokovic'in için son şampiyonluğuyla birlikte. Pete Sampras 14. Grand Slam'ini kazandığında 20'ye ulaşacak 3 kişinin olacağını düşünüyor muydun? <laughs> zamanlarda? şöyle söyleyeyim bunu Pete Sampras çok iyi cevap veriyor aslında. Kendi bile düşünmediği için açıkçası 30 yaşında bir Grand Slam şampiyonu olarak tenisi bıraktı. Yani artık güvenli bir bölgede. <laughs> güvenli bir bölgede olduğunu düşündü Amerika için kazanıp emekli oldu devam etse ederdi onun da servis bole temelli maçları kısa erken bitiren fiziksel olarak kendini çok fazla yıpratmayan bir oyunu vardı hakikaten yani ben birinin 20'ye geleceğini düşünmezken bu üçlünün tamamı korkunç bir dominasyonla toplam 60 g'le kazanması evet. nereden baksan 3 kayıp jenerasyon demek ve bir sürü <laughs> Ya bunu ben ikim, şey, kesin, demek şeye, şeye benzetiyorum e, bu Michael Jordan'ın hegemonyasında işte Charles Barkley, Carmelo, Stockton falan hiçbirinin şampiyonluk izi yok yani yani şey, hiçbir şey benim, şekilde üç, Üç tane Michael Jordan olduğunu düşünüyorum. Evet yani. yani. Aynen öyle. Üç tane Michael Jordan'ın olduğu bir e, organizasyondan tenisten bahsediyoruz bu sefer. Ee, hakikaten öyle. Çok özel bir döneme tanıklık ettik. 2001'de Roger Federer Pete Sampras'ı merkez kortta yenip dördüncü turda artık kavuğu devraldığı günden bu yana. Önce kendi sürükledi 2-3 yıl boyunca. Sonra 2005-2006'ın Nadal'ın ortaya çıkışı. 2007'de Djokovic'in ilk bebek adımları ama 2011'de Gluten alerjisini keşfetmesi farklı bir diyet ve onun için bambaşka bir dönemin başlangıcı. Hakikaten çok şanslıyız. İnanılmaz seviyede maçlar izledik. akılları bir çırpıda 10-15 maç sayabiliyorum ben bu üçünün bir arada beraber oynadı. Tenis tarihinin büyük maçına tanıklık ettik. Tenis tarihinin büyük bir başka maçına yine 2019 Wimbledon'da tanıklık ettik. Ama geldiğimiz noktada Djokovic sanki kariyerleri bittiğinde head-to-head -head istatistiklerinde ve bütün istatistiklerde hepsinin bir adım önünde ve bu oyunu oynamış en başarılı erkek tenisçi olarak adlandırılacak gibi duruyor. Yani hızlıca sayalım 4 Slam'i de en az 2 defa kazandı. Mesela bu Nadal'da olmayan bir şey. Ee, Avustralya'yı sadece bir kere kazanabildi Rafael Nadal. Tüm Masters turnuvalarını, 9 Masters turnuvasını en az 2 defa kazandı. Bu alanda da zirvede tek başına. Yalnız ee, Rafael Nadal ve Roger Federer'e başa baş istatistikte üstünlüğü var ki 50'den fazla maçtan bahsediyoruz. Öyle 10 maçlık falan bir şey değil. E, Roland Garros'u Nadal'ı yendi. E, Wimbledon'da Federer'i 3 kere yendi. Avustralya'da kendi evinde 9'da 9. Bu iki ismi hiç kaybetmedi. E, kırılmaz denilen bir numarada kalma rekorunu 302 hafta kırdı. E, ve dün de 20. Grand Slam'ini kazandı. Hakikaten e, belki de biraz ona bu basın toplantısında soruldu. E, sürekli Rafa ve Roger'ın gölgesinde biraz daha kötü adam imajını Taşıyorsun diye. O ben ben öyle görmüyorum kendimi. Kendi yolunda ilerliyorum sadece. Dedi. Dün kupa töreninde ikisine de e, payelerini verdi. Onlar sayesinde bu seviyede Yani birbirlerini o kadar yükselten bir üçlü oldu ki bu. E, hakikaten çok özel bir sürece tanıklık ettik. E, 2016'daki dirsek sakatlığı yüzünden belki <laughs> orada da o sakatlıkları yaşamasaydı farklı şeyler görebilirdik. Bir mental olarak da tenisten koptu gibi demeçleri vardı. Elendiği, çekin elendiği, Wimbledon, Roland Garros'tan sonra tenise bir süre ara vermeyi, belki bırakmayı düşündüğünü ima eden açıklamalar yapıp bir buçuk ay sonra gidip Wimbledon'ı kazanmıştı. Ee, hakikaten tenis tarihi biraz böyle kırılma anlarıyla e, açıklanabilecek bir durum. E, o kırılma anlarında da genel olarak en sağlam kalan isim Novak Djokovic oldu. Bize de çok çok özel bir hikaye izletti ve izletiyor. Önünde şimdi çok acayip bir fırsat var. Yani çok formda gerçekten. Kazan, belki kariyerinde kazandı en rahat Grand Slam'lerden birini kazandı burada. İyi de bir kurası vardı ama bunu sonuna kadar değerlendirdi. Çok fazla zorlanmadan. Yani evet çap maçında dönem dönem zorlandığı anlar oldu ama kritik anlarda yine Djokovic'ini konuşturdu hep. E, Berrettini maçında seti almış gibi iken orada seti verdi ilk seti rakibine momentum verdi ama hiç geri adım atmadı. E, hakikaten çok çok özel bir oyuncu. Zaten eee tarzı çok iyi servis atan eee ikinci, üçüncü planları henüz çok oturmamış. Genç bir oyuncu sonuçta ve merkez kortta zaten finalin favorilerinden biri olarak geliyorsunuz. O baskı omuzlayıp finale gelmesi, ilk seti alması bile çok e, bence değerliydi Berettin'in. Ama bu tarz büyük servis oyuncular kariyerin hiçbir dönemde Novak Djokovic'e çok fazla sorun çıkaramadı açıkçası. Yani Raonic o, karşısında... Bir araya girip şey sormak istiyorum ya. Bettini'nin oyun yapısı bizim gelecekte böyle bir e, archetype dediğimiz bu tip oyuncuların biraz daha çıkmasına sebep olabilir mi acaba? Hani tenis buna mı gidiyor? Var var zaten Berettin'den önce de o tarz oyuncular var yani. NBA'de nasıl böyle 2 metre boyunda topu yere vurabilen beş kişiye doğru evrilen bir oyun varsa teniste de biraz daha yüksek uzun boylu ama iyi hareket edebilen oyuncular. Yani Çiçipas böyle, Zverev böyle Medvedev böyle bunlar 1.90 üstünde ama bir yandan da mobiliz mobilizasyonları çok iyi olan oyuncular. Biraz daha fiziksel insanın kapasitesi geliştikçe ki ben artık bunun biraz son de en azından yan etkenler olan olduğunu düşünüyorum. Tüm sporlarda artık insanın fiziksel sınırlarına ulaştığımızı düşünüyorum. Ama bu tarz oyuncular iyi bir örneği. Gerçekten kortta uzun boyuna rağmen iyi hareket edebiliyor ama çok daha farklı şeyler göstermemiz gerekebiliyor. Novak Djokovic gibi bir içgüdüsel artık return e, ee, dahisi diyebileceğimiz bir oyuncu ki yani Berettin'in bu servisleri evet, iyi servisler ama yani mesela 2018 Amerika açık finalinde Delphi karşı o yaptığı return kalitesi ben hayatım boyunca hiçbir şeyde görmemiştim. Böyle 220 km hızla atılan bütün topları Delphi oturmanın ayağını dibine atmayı başardı. Çok daha fazlasını yapmanız gerekiyor. Ee, servis silahınızı nötralize ettiği anda da e, farklı şeyler ortaya koymamız gerekiyor. Bölüm bölüm bunu yaptı ama tabii ki bir grand slam'de iki setle belki olsa koparabilecek bir maçtı. Ama bir grand slam'de Novak Djokovic gibi canavardan hakikaten 3 set almak Everest'e tırmanmak gibi zorlu bir görev açıkçası ve herhangi bir ekipmansız Everest'e tırmanmak değil. Zorluğunu biraz daha böyle açıklamaya çalışayım. Genel olarak ilk seti alarak maça bir şeyler katmayı başardı. Keyifliydi gerçekten. Dönem dönem servis kırma puanlarında vesaire reaksiyon verdiğini gördük. Bir 5 set görmek isterdik tenis severler olarak ama çok yani özür Buna pek fazla fırsat vermedi. Şimdi önünde çok acayip bir görev var. Önce olimpiyat, ardından Amerika açık. Erkekler tenis tarihinde, yanılmıyorsam hiç yapılmadı. Golden Slam deniyor. Yani aynı sezon içinde 4 Grand Slam'i artı olimpiyatı kazanmak. Sadece 1988'de Steffi Graf'ın başardığı bir şey. Federer, Nadal, Serena Williams'ın bile başaramadığı bir şeyden bahsediyoruz. Bu ne kadar imkansız bir görev olduğunu biraz daha bize anlamamıza yetiyor. Djokovic'in de artık 34 yaşında olduğunu unutmamamız gerekiyor. Evet Federer, Nadal, Djokovic üçlüsü o konuda da algıyı yıktı. Tenis 30, 31 yaşından sonra biraz daha düşüşe geçtiğiniz bir evet. e, spordu. Genelde emeklilik yaşları o civarlardaydı. E, o algıyı da yıktılar. Şimdi 34 yaşında böyle bir şeyin kıyısında inanılmaz odaklanmış bir şekilde. E, ve 20'yi de aldı. Bir bariyeri daha aştı. Bundan sonra kazandığı her şey onun Tarihin en iyi erkek tenisçisi, en başarılı erkek tenisçisi olduğunu perçinleyecek sadece. Federer'in fiziksel durumu ve mental durumu pek ışık vermedi. Rafael Nadal artık sanki sanırım bir tek toprak kort turnuvalarına odaklanıp Roland Garros odaklı bir takvim planlamayı düşünüyor ve next gen oyuncuları da henüz bizim beklediğimiz olgunlukta değiller. Bunu sırayla işte geçen sene team'in Novak Djokovic Avustralya'ya çıktı kaybetti. Finalden bu yana gördük. Medvedev hakeza bu sene hiç varlık gösteremedi. Çiçipas iki set öne geçtiği maçta nefesi yetmedi Djokovic'e karşı Roland Garros finalinde. Burada Berettin yine çok fazla onu aşırı zorlayacak bir challenge'a tabi tutamadı. Orada da henüz bir güç savaşı tam yerine oturmuş değil. Tam bir hakimiyet kuran oyuncu yok 95 ve sonrası yeni jenerasyonda. Şu an biraz sakin ve çorak bir dönem aslında. Biraz rakipsiz kaldığı bir dönem Novak Djokovic'in. Burayı da nasıl rahat kazandığını gözlemleyerek zaten bunu anlayabiliyoruz. Bu bir iki sene çok değerli, çok kıymetli onun için. O da bunun bilincinde, farkında. Çok rahat fiziksel olarak çok iyi durumda ve ben bu sene açıkçası Golden Slam yaparsa da çok şaşırmayacağım. Tabii olimpiyatların biraz daha farklı bir dinamiği var. Japonya'da zaten karmaşık o durumlar. Seyircisiz oynanacağı açıklandı. Bu bile seyir, oyunculara motivasyon etkileyebiliyor. Orada e, Ki da... yani final maçında biliyorsun ya yani İtalyan taraftar e, pek Wimbledon'da görmediğim bir şekilde tezahüratlarla birlikte bir Djokovic'i de bir e, motive ettiler. Hani işin aslı. Novak Djokovic sever. Yani dediğim gibi hep Federer, Nadal arkasından sevgi sıralaması üçüncüydü. Genelde onlarla oynadığı Aşağıda destek hep karşı taraftaydı. O bunu, kendi oyununu geliştirme yolunda bir motivasyon aracı olarak kullandı. Dönem dönem antipatik görüldüğü de oldu ama tenisçilere bu konuda genel olarak fazla yüklenildiğini düşünüyorum. Bunlar korttaki yalnız adamlar ve önemli baskıları göğüslemek durumunda kalan insanlar. Koçlarıyla bile irtibat kurmasına izin verilmeyen insanlar maç boyunca. Evet Djokovic'in bazen saygı sınırını aştığı, gerçekten antipatik olduğu anlar oldu. Ama bu seviyelerde spor yapanlarda da biraz sanki bunları mazur görmemiz, o etiketleri yapıştırırken biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Bu kadar da böyle nefret edilecek bir kötü adam olduğunu ben hiçbir zaman düşünmedim. Asla da düşünmüyorum. O konuda da biraz babak çok baş hakkını yendiğini düşünüyorum açıkçası. Son olarak bizi bundan sonra hangi turnuvalar bekliyor? Olimpiyat dışından. Olimpiyatları biliyoruz hani geldiğini. Evet, Başka Olimpiyat, nelerimiz var? Olimpiyatlar artık Amerika serisine doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Çin Çin, Çin Ati... ha, Amerika ile ilgili de bir soru var. Çok pardon Furkan Göktürk Yılmaz e sormuştum chatte de. Wawrinka ve Del Potro US Open'a dönüyor mu? demiş. Yani Del Wawrinka'nın son sağlık durumuna ilişkin bir bilgim yok açıkçası. Evet, ben de Del Delma baktım ben de Del, Del, de Del da öyle yani meşakkatli bir yoldan geçiyor. Hala tenisi bırakmamış olması bu kadar sakatlara rağmen büyük bir azim. Görmek isteriz iki eski şampiyonu orada. Ama yani çok gün gün ilerliyor teniste. Onlar da çalışmalarını evet. buraya göre yapıyorlar. Şimdi Cincinnati ve e, Rogers Cup var e, Kanada ve Amerika'da. Houston'da bazı işte birkaç ufak turnuva daha oynanacak. Amerika kıtasında Amerika serisi deniyor. Bunun kendi içinde ayrı bir puanlama sistemi var. Sonra da Amerika Açık'a doğru bir geçiş olacak. Sezonun artık yoğun dönemi, sakatlıkların biraz insan oyuncuları etkilediği dönemi, turnuvalara çekilmenin biraz arttığı bir dönem başlıyor. Çünkü toprak çim geçişi biraz hırpalıyor ve kıta değişimi vesaire seyahatler de oyuncuları zorlamaya başlıyor. Umarız herkesin keyifli olduğu, herkesin sağlıklı olduğu bir sezonun geri kalanını izleriz ama önce gözler Olimpiyatlar'da olacak tabii ki. Çok teşekkür ederim Nikoy'un'a. Ben, ben ederim. Gene fırsat bulduğumuzda böyle özel şeylerdi. Belki bu Olimpiyat öncesi eğer senin de zamanın uygun olursa gene görüşlerini, değerlendirmelerini Olur. almak isteriz kanal olarak. Tekrardan çok teşekkürler. Sana da mutlu haftalar. İyi ederim. programlar diliyorum görüşmek Sağ üzere ol. hoşça kalın. Kal. E, TV izleyenleri bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, çok da teşekkür ederiz. E, videodan çıkmadan önce beğen butonuna basarsanız desteğinizde esirgemezseniz de minnettar kalırız. E, görüşmek üzere herkese mutlu haber. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.